Herkese selamlar. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fotoğraf Bölümü öğrencisiyim. Fotomaraton'a bu sene ilk defa katılıyorum. Zaten fotoğraf çekmeyi seviyorum. Bu yarışmanın pozitif yönlerinden biri aslında burada hani fotoğrafı çekip ham haliyle direkt olarak yarışmada vermek aslında keyifli oluyor. Yani günlük bir yarışma olduğu için aslında ayrı bir heyecan da katıyor diyebilirim.
Fotoğrafa olan tutkum yani genel olarak insan içindeki şeyleri fotoğraf çekerek daha çok bir yazar nasıl içini kalemiyle kağıdıyla anlatıyorsa benim de kalemim kağıdım kameram.
Merhabalar, e, Fotomaraton'a Konya Beyşehir'den katılıyoruz. Bu bizim için ilk deneyim. E, biz neler bekliyor şu anda hiçbir fikrim yok ama gerçekten çok heyecanlıyız. Bizim için güzel bir deneyim olacağını düşünüyoruz.
Ben de eşimi yalnız bırakmak istemedim. Çocuklarla <laughs> beraber geldik. Bizim için güzel bir tecrübe olacak. Ee, bu yola çekirdekten başlıyor çocuklarım ve bu yolda devam edeceklerini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Fotoğraf bence sessiz bir iletişim yöntemi ve kişinin karakteriyle de bağlantılı olduğunu düşünüyorum. E, çok keyifli olacağını düşünüyorum. Bu etkinliğe ben ilk defa katılıyorum. Amacım hem eğlenmek hem gezip görmek diyebilirim. Yeni insanlar, benimle aynı tutkuyu paylaşan insanlarla tanışmak diyebilirim. Bu anlamda güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum.
Şehrin sokaklarını keşfetmeyi seviyorum. Antalya'da fotoğraf çekmekten çok keyif alıyorum. Bu yüzden bu etkinlikte dolu dolu bir şekilde sokakları fotoğraflayacağımı düşünüyorum.